Selam arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Bedwars oynuyoruz Furkan'la. Furkaneditzzz'le. Başlattık, videomuz bir turluk olacak. Çünkü bugünlük bu kadar video yeter oğlum. Bir günde 3 video çektim Allah aşkına. Çünkü bir tanıtım videosu çektim. Bir Brawl Stars videosu çektik Furkan'la. Bir de şimdi ulan parti bitti dediyse biz ayvayı yedik. Parti bitti dediyse ben Furkan'ı bir daha davet edeceğim. Lan ne yaşıyorum ya? Ne yaşıyor oyun Allah aşkına? Arkadaşlar ben kaydı durdurup hemen geleceğim. Evet, o sorunu çözüp geldik şimdi. Açıklıyorum. Yeni partimizle oynayacağız. Evet. Şimdi başlayalım bakalım oyuna. Evet. Evet. Aferin git, umurumda değil, hiçbir şey almayacağım. Ya çıkarsa? Ya şey çıkacak değil mi ya? Oradan gözüküyordu değil mi? Of. Kötü şeyler çıktı. Biliyorsunuz benim tablet sıfırlandığı için hesabım kötü. Ama göreceğiniz. Öyle bir hesabım var ki. Ama o başka bir cihazda. Tamam mı? Şimdi bütün çocuğun hayalidir şu YouTube kanalı açmak. Tamam mı? İçinden şey diyor. Mesela Minecraft şeyleri açanlar. Keşke ulan keşke Yusuf T. Doğukan Adal'la tanışabilsem. Diyor içinden. Hani ben de dedim. Küçükken. Yerinde dur dur o seni bulur ya. Aga sen gel. Ben seni bir güzel öldüreyim. Tamam mı? Kendisi düştü aga. Nasıl lan? Oyun bakın yoksa kendilerini mi öldürüyorlar? Evet, ben yolumu çektim aga. Ben de bazı eşyalar eksik. O yüzden onları bir alalım. Bu işte burada mesela çok blok harcamışız. Furkan bizim şeye geliyorlar. Aga. İzin verir miyim sana ben ya?
O tam 100. Bismillahirrahmanirrahim. Adamlar geliyor abi. Selamünaleyküm. Gel. Nerede o? Hı? Bir şey sorabilir miyim? Sen neredesin? Oh my gosh. Bizim evime gitti. Oğlum. Robinson'u öldürmüşüm. Ha. Dur. Ya. Ha, şükür ya. Selamun. Ah. Bak bu kötüydü. Bak bu kötüydü. Yerinde dur ya, o seni bulur. Aga geliyorlar. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi gelmeyin. Abi gelmeyin ya. Abi geldiler abi. Çok şükür ya Rabbim. Bir tanesi de kendi base'lerinde herhalde. Şükür. Enler şurur ya. Şuraya bir şey koymuşlar mı? Dur. Şunun yerine şunu alalım. Dur, set çekelim. Set çekelim ki öncelikle olabilelim. Evet, direkt her adama dalabilelim. Set çekelim, set çekelim. Diğer adamlara dalalım, set çekelim, set çekelim. Şöyle al. Ben seni şöyle kazıyım abi. Zaten canlı sıfır bir okladım mı? Şurada nasıl doğdun? Evet, ben ölürsem evet bitiyor. Ölürsem video biter. Ulan! Ama ben ölmem.
Süresi de olsun. Tamam, iyi. Yerinde dur dur seni bulur ya. Bayağı sıkıntıydı. Sıkarsa ölüyordum. Dur Furkaneditzz. Aga be Furkaneditzz. Bu arada Furkaneditzz iyi bir oyuncu aslında. Yenebilecek kapasitede daha yeni yükledi. Adam kaç kişiye yenmiş. Allah aşkına. Ölürsen video biter. Tamam. Sadece kaç. Sadece kaç. Sade sade. Sadece aga sadece. Sapsade. Kaç. Şimdi yeşilin yatağı neredeydi? O yatağı da kırmamız gerek. Oyunu kazanmak için arkadaşlar. Şimdi bakalım, şu bizim yatağımız. O zaman şu da bizim yatağımız oluyor arkadaşlar. Evet, selamun aleyküm. Öldüm gibi. Bye bye baba. O yeşil bir şey çıktı. Bizim takımdan sadece iki kişi kaldı değil mi ya? Uf. Keşke bıraksaydım. Aga bu arada videoyu durdurdum mu ben? Bu arada durdurduysam çok özür of. Türkçe unuttum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Yani bayağı sıkıntı. Bu turun yarısını gördünüz. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ölürsem video biter dedim. Ama hadi buna ekstradan ekleyelim. Hadi be. Diyelim artık. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Şimdi siz bilmiyorsunuz. Biz video dışı oynuyorduk bu oyunu. Ne oldu söyleyeyim mi? Adam uça uça geliyor. Bedwars. O müthiş hile. Artık tarihe kazınmış uçma hilesi. 3 4 5. Allah razı olsun. Şimdi buraya dalınır mı? Dalınır. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Yes. Ama Yusuf T görüyorsa onunla tanışmak isterim. Bu video Yusuf T görüyorsa ne olur? Onunla oynamak istediğimi belirtiyorum. Yerinde dur. Aa, bak. Ya. Uçma değil, uçma değil, spamlanma. Şükür. Yoksa bir daha onu görseydim var ki dişler. Birazcık sıkıntı olabilirdi. Delirebilirdim. Furkaneditzz ise burada arkadaşlar. 2 3. Şimdi yerinde dur. Şimdi bak. Bedwars'ta en sevmediğiniz şeyler. Kendi takım arkadaşlarını satan elemanlar. Onları hiç sevmem. Oo, ben öldüm mü? Bu yaptığım slime şeyi Minecraft MLG'nin başka bir türlü versiyonudur arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bedwars hali diye düşünün. Hemen şimdi bizim base'imize gitmemiz lazım. Furkaneditzz. Oo, Furkaneditzz iyi oynuyor. Şimdi Yellow silindi. Afne Yellow ya, ben kafayı yemişim. Ya. Ben de hiç şeyden kalmamış. Abo oğlum. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Oh, şükür yarabbim. 66. Furkaneditzz abimiz iyi oynuyor.
Geç şuraya. Seni şöyle alsam. Aa, ben kılıç almayı unuttum ha. Ters yapmışım. Envanter düzeni önemlidir. Kaçışlar. Bunu da bilmeyi unutmayın. Oğlum ben ne yaşıyorum ya? Arkadaşlar. O sıkıntı. Ya çok kötü okluyorum. Kısa oklarda kötüyüm. Evet, kısa oklarda kötüyüm. Ya çok kötü okluyorum. Yerinde dur. Aa. Aga sıkıntı o. O şeyden almayı unuttuk. Slime şeyinden şu size dedi. Slime'cı şeyden almamız gerek arkadaşlar. Birazcık şundan set çekelim. Ya. Çok sıkıntı. İnşallah videoyu durdurmamışımdır diye baktım. Durdurmamışım çok şükür. Hala kayıttayız. Yapma abi, gelmeyin ne olur abi abi. Abi geldiler abi, abi geldiler abi. İşte arkadaşlar Furkaneditzz. Gördüğünüz üzere.
Adımı gösteremeyeceğim ya ama belki videosunda çıkmışımdır. Gördüğünüz üzere 15 kill. Aga onları adamlar onları tutarlarsa ve benim yatağı kırmama izin verirlerse belki kırabilirim. Ama böyle olursa aga tamam. 3 kişi kaldı. Şimdi şeyden alalım. Furkaneditzz mi o? Evet arkadaşlar. Onayla diyoruz. Oğlum zaten adımız gözüktü. Reklam yok, reklam yok. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Görüşürüz.